Ee, Grandpa ekipler. Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kar bugün kardeşimle beraber Granny, Granny üç oynayacağız. Gece saat üç zaten.
Neyse ben başlayayım mı?
Tabii.
Bu şuna tıklıyorsun abi. Yani şuna. Notlara basıyoruz.
Çok korkuyorum ha.
<laughs> Doğru diyorum. Benim de tüylerim diken.
Çok korkuyorum. Gece saat üç. Arkadaşlar sakın sakın gece saat üçte Granny.
Ama bekle. Ses o animasyona başladı.
Arkadaşlar.
Atlamayayım, siz de görün. Arkadaşlar siz, siz saklıcı işte sakın oynamayın.
Arkadaşlar. Granny üçü oynarsanız psikolojiniz gö psikolojiniz bozulur. Yani rüya, korkunç rüya görürsünüz.
Arkadaşlar, arkadaşlar şimdi biz sizin için deniyoruz bu oyunu kötü mü diye.
Korkarsınız, ağlarsınız. Evet.
Şimdi arkadaşlar bakın. Ben komik bir insan olduğum için çıkıyorum.
Evet. Ben de komik bir insan olduğum için çıkıyorum.
Komik değilsin ki sen.
Yani güzel.
Oh.
Ana.
Ev, evin malikane mi?
Abo. Abo kapanmış.
Ya atladım artık, sinirim bozuldu. Ay, am.
Gidelim arkadaşlar.
Ya anladık, gün bir anladım.
O araba da var. Sanki burası ürkütücü bir yer arkadaşlar.
Oğlum öyle basarsan sinirim bozuluyor. Sinirim.
Ana! Lan Grandpa!
Grandpa, Grandpa tam senin. Grandpa tam senin sülük. Ne yapıyoruz burada? Bunu mu alıyorum?
Hı hı. Sonra da kapıyı açıyorsun.
Bunun adı ne? Bunun adı ne?
Bil, bilmem. Yani bunun kapı.
Hani sen bunu biliyor musun? Burun kapının.
Bunun kapı ana, anahtar yani.
Böyle anahtar mı olur oğlum? Yani. Bunlar en maymuncuk değil de bu maymuncuk değil.
Evet arkadaşlar.
Ama maymuncuk değil.
Maymuncuk, maymuncuk.
Maymun ne? Benden öğreniyor, söylüyor bir de.
Evet.
Neyse hikayeye geçelim. Abla çok korkuyorum.
Evet.
Abla hadi hemen açmamız gerek.
Evet arkadaşlar, gece saat üç zaten. Ses yapmıyorum.
Oh! Senin ya. Benim bokum aktı.
Arkadaş
Abla ben çıkmıyorum valla. Ha, beni görmediniz, duymadınız, bilmiyorsunuz. Hangi cesaretle çıkıyor?
bu saklanacak bir yer var. Aha, orada saklanabiliriz.
Abla hikayeye başlayalım. Abla neredesin abla? Niye beni bırakıp gittin?
Bu buradayım ablacığım, gel.
Açayım mı abla?
Aç.
Allah.
Aa!
Ne oldu lan?
Gran, Granny beni öldürdü ya.
Lan Granny nasıl seni buldu?
Benim yanıma geldi ve beni öldürdü. Daha iki arkadaş. Neyse. Boş verin canım. Olsun, bir şey olmaz.
Oldu olmaz olmaz. Bütün bu konuşuyor sana ne yapıyorsun? Aç.
Harbi diyorum altına iki dakikada sıçtım lan.
Arkadaşlar.
Kokuyor bu arada değil mi?
Arkadaşlar bizim bizim şeyimiz, amacımız buradan kaçmak değil.
Şeyimiz aynen.
Amacımız eğlenmek.
Eğlenmek.
Evet.
Eğlenmek, korkmak, müzik, eğlence, kötülük, bokluk.
Evet. Kötülük.
Bok çukuru.
Ana!
Bak ona bakarsan ölürsün işte.
Ben de kaçtım zaten.
Konuştun mu? Ne konuştun? Altı ineyim mi?
Olur.
Allah'ım yarabbim. Koş, koş.
Koş koş koş.
Allah'ım sen beni koru.
Allah.
Kalk.
Evet. Allah'ım yarabbim. Eğil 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 eğil. Gre, Gre, Granny seni, Granny ve Grandpa seni görürse seni yakalarlar.
Ne diyor?
O yüzden eğilmen lazım.
Girdi ona girdi.
Hmm, Şimdi çıkarsak Granny ve Grandpa bizi yakalar. Ya açma. Açma.
Eee.
Arkadaşlar şuna, şuna bakın. Burası tatlı.
Bok çukuru gibi yere düştüm ya. Şu ne?
Bu çukur değil, dolabın içine girdik.
Ne ne bileyim. Abla sen çıksana.
Tabii.
Tabii.
Ben buradan gidiyorum. Aha, Granny geliyor.
Aç kapıyı aç.
Hayır, açmayacağım.
Aç.
Buradan izleyeceğim sadece. İzleyeceğim.
Kanka ben de niye Granny?
İzle, sakın çıkma. İzle ama sakın çıkma. Sakın açma. Açarsan Granny seni yakalar.
Benim Granny gülüp sık gitmişsine gitmiş. Kafa gitmiş ona.
O ne lan, sanki e, uçuruma düşmüşüm.
Sanki uçuruma mı düşmüşüm? Yo Allah hiç uçuruma düşmüş gibi değil bu ne? Yok.
Lan. Bu, çıkma, sadece izle.
Sen çık bari. Gözünü seveyim bari sen çık. Arkadaşlar küçük olma.
Bak buradan izleyeceğim.
Niye çıkmıyorsun?
Ya Granny ve Grandpa var diyor.
Granny mi var lan?
Bak Granny var. Sakın çıkma.
Oy oğlum.
Oğlum sakın çıkma. Oğlum çıkma. Çıkma çıkma. Granny birazdan gelecek. Bak Granny geliyor.
Benim aklımı kullandım.
Orsuyun.
Kesin Krampus seni yakalayacaktı.
Hmm.
Ana.
Çatı katına çıkalım hemen arkadaşlar. Hı. Ulan nasıl çıkıyorsun? Evet artık ben burada hiç kimse öldüremez, öldüremez. Vallahi ben çıktım.
Vallahi. Vallahi ben burada buradan hala çıkamam.
Ben zaten bin kilometre uzaktayım.
Hayat.
Arkadaşlar ben korkmadım. Korkmadım ve cesaretimden dolayı kaybetmedim. Çünkü orta kapı var mı? Vay.
Kaybetmedik yahu. Ana. Çok korkuyorum ha.
Benim ablam şu anda belli belli orada sanıyor.
Hadi Eymen nerede kaldın?
Ya buradayım ablacığım.
Ay, hayır alırsan elini elini ısırır. En iyisi ilk önce plan yapman lazım.
Bana ne bakıyorsun? Hayvan olan. Yanlış. Ulan.
Sonrasına bakma ablacığım. O biraz man manyak bir karga olduğu için.
Oo, çok güzel gözüküyor ama.
Çok güzel dağlar var.
Bir saniye lan.
Haşim dağlar, yaşım dağlar.
Oğlum kara kar burada aslında biz kare bir yerdeyiz. Bak bak oğlum şu ne?
Kara bir yer mi?
Şu ortaya bak, şu köşeye bak. Kare. Oradan anlaşılıyor. Kare dünya. Dünya kare ve dünya
Dünya yok. E, Eymen burada beş defa ha, düşersen Granny, Granny seni burada seni aşı, seni öldürüyorlar, sonra da aşağı düşüyorsun ve timsah seni ağ, seni yiyor ve sen de ölüyorsun.
öldürüyor. Bir kere timsahın yanına gitsen.
Hayır.
Ama benim için.
Vallahi çıktım, vallahi çıktım, vallahi çıktım, vallahi çıktım. Anam, çok korkuyorum. Çok korkuyorum ha. Çok korkuyorum ha.
En üst kata çık, oradan daha rahat edersin.
Aa! Çok korktum. Ben sana dedim orada Grandpa. Ben sana dedim gidemem diye.
Lan niye reklamı sırasında?
Kendisi reklam oluyor ya.
Harika. Hatta ben şimdi oraya atlarsın öleceğim.
Ay. İki günüm kaldı ha. İki gün var.
Üç, üç, üç kere daha öldürsen kendini. Allahu Ekber deyip gel.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. La ilahe illallah ve eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed Resulullah.
Şu anda bence direkt üst kata çık.
La ilahe illallah ve eşhedü enne. Orada Granny Grandpa çıkarsa.
Ya ben bilmem bilmem.
Aaaa! Granny Grandpa yukarıda. Ha yukarıda olurlar diye.
Valla bilmiyordum abla. Özür dilerim. Abla tamam. Abla bugün sana aklımı alacağım tamam. Yeter ki sen sus tamam.
Dö bir günüm kaldı. Bir, olsun bir şey olmaz.
Tekrar ölsene arkadaşlarımız nasıl olduğunu görsün değil mi? Yok yok. Aa ben bundan korkmam deyip indirirler. Sonra e, beş kere ölünce de korkarlar. O yüzden ablam gösteriyor size. Ablam gösteriyor mu yoksa kaçıyor mu? Hiçbir şey anlamadım.
Ana! Çok yaralıyım ha.
Ben kanka ben şuradan atlasam görmedim sesini yok.
Çok korkarım.
Yok.
Çok korkarım. Çok korkarım.
Öldün mü?
Çok korkarım. Çok korkarım. Çok korkarım. Korkuyorum. Çadıra çıkıyorum arkadaş.
Ben öldüm. Öldüm.
Dört gün kaldı. Benim de bir günüm kaldı.
Benim üç günüm var.
Benim de bir günüm kaldı. Benim bir günüm var.
Arkadaşlar ben de size göstereyim. Atlayacaksın şimdi buradan aşağı değil mi?
Bak.
Bekle. Atla. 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 Timsah suyunun içine atla. elli üç dört tane zeytin.
Ama öldü.
dört tane zeytin. Tamam.
Ne, neyse arkadaşlar olsun bir şey olmaz. Son günüm kaldı arkadaşlar.
Kanka dün Atar'daydım ve bir sohbet sırasında aynı mekanın bulanıklaştığını söyledi.
Şimdi reklam sırası mı?
Meğerse odada tam arkasında
Ay. Lan burada yan, yanlış saat gösteriyor arkadaşlar.
ev arkadaşı üstünü değiştiriyormuş. Ama
Ana saklan saklan saklan. Beş son günüm kaldı. Olsun bir şey olmaz.
Ay beş bitti.
Hı hı. Granny Grandpa beni öldürüyorlar sonra.
Şimdi de öl. Ki arkadaşlarımızın hiçbir şey olduğunu görsün.
Arkadaşlar
Granny Grandpa şimdi buraya gelecek. Ben onlardan hop diyeceğim. Timsah suyunun içine sıçacak.
Çıkmayacağım. Sadece burada izleyeceğim. Granny ve Grandpa geliyor mu gelmiyor mu ona bakacağım. Son günüm. Ama olsun, bir şey olmaz. Şey, yeniden oynarsın canım kardeşim.
Ben bu, ben bu videoyu sileceğim.
Silme silme.
Hadi ama çok korktum.
Sansasyonel bir atılım, Turkish Petroleum geliştiricileri yirmi bir yaşından büyük.
Sanki ben ben siliyorum.
Arkadaşlar gidiyorum. Tıpatanya, tıpatanya. Ben kayınbabama yemek götürüp geliyorum.
Ay, dur aşağı aşağı insene, aşağı in aşağıya.
Anne geliyor. Gel lan. Gel. Gel beni öldür lan.
Sen de ona saldır. Koş lan ona saldır. Güzel oldu. Bıktım artık.
Bıktım artık. Bıktım. Bıktım.
Arkadaşlar ben ablamı izlemiştim.
Ha? Ne oluyor lan?
Arabanın içine bomba mı katıyor?
Hı hı.
Bana böyle geldi. Bomba dedim, bomba çıktı.
Ben ben iki dakika kayınbabama yemek götürüp geliyorum. Eee e e e e e T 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
Devam.
T T T T. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardır. Amacımız buradan kaç kaçmak değil ve buradan kaçmak için plan yapmak değil. Bizim amacımız eve eğlenmek, korku şarkılar dinlemek ve kork Granny ve Grandpa'dan ha korkmak.
Korkmak değil, kaçmak amacı.
Kaçmak ha kaç amacımız, bir de korkmak. Arkadaşlar videomuz bu kadar da görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Bye bye.
Akşam.
Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum.
Patlamış mısır yiyoruz burada.
Evet.
Yo şimdi yaptır, yapacağım, yapacağım, gel yapalım.
Tamam. Ha, görüşürüz arkadaşlar.
Afiyet olsun bize.
Görüşürüz arkadaşlar ve yoruma a, afiyet olsun yazmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bye bye.
Arkadaşlar herkesin yorumuna kalp atacağım.
Evet.
Ben kontrol edeceğim. Neyse hadi ben
Tamam. Ben de kontrol edeceğim arkadaşlar.
kalp atıyorum.
Evet. Ben de kalp atacağım herkese. Bakıyorum da yazanları. Vurma sana.